Herkese merhaba. Siber güvenlik farkındalık ayı olan Ekim ayının gelmesiyle birlikte biz de haftalık e, siber güvenlik yayınlarımıza Mertcan'la birlikte başlıyoruz. Haftanın zafiyetlerini, öne çıkan e, siber saldırıları ve e, siber güvenliğin önemli olaylarını konuşuyor olacağız her çarşamba günü. E, Mertcan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi diyelim, iyi olsun. Seni sormalı, nasılsın?
İyidir benden de teşekkür ediyorum işte. Ee, yeni çıkan haberlere bakıyoruz işte siber güvenlik olayları, işte büyük şirketlerin saldırıya uğraması. Hiçbir zaman bitmeyecek herhalde ve bu artarak devam edecek ve biz de şaşırmayı aslında bir yandan da bıraktık diye düşünüyorum duyduğumuz saldırılarla birlikte.
Yani evet, ben de buna katılıyorum. Sonuçta yani şirketlerin hepsi artık agile çalışıyor. E bu da bir yanında tabii ki insan faktörünü getiriyor. Her ne kadar artık süreçler bir derece otomatize olsa da insanın için içinde oldukça bu, bu tür hack vakaları olmaya devam edecek. E, çünkü her şeyi bilemeyiz, koruyamayız yani, öyle diyeyim.
Aynen öyle dediğinde çok doğru ki bugün zaten konu başlıklarımızdan bir tanesi de Uber'in uğradığı veri sızıntısı.
Hı hı,
Ki o da Eylül ayında geçmiş olmasına rağmen hani saldırı, biz bunu ilk yayınımızda konuşalım istedik. Çünkü hakikaten dünyada da ses getirdi. Ama buna geçmeden önce de siber güvenlik farkındalık ayı olduğu için bütün şirketlerde herhalde sosyal mühendislik testleriyle farkındalık artırılmaya yönelik çalışmalar da başlamıştır.
hı
Uber'in veri sızıntısı vakasını konuşacak olursak yine Eylül ayında gerçekleşmiş olan. Ee, yine bahsettiğim sosyal mühendislik saldırısıyla birlikte bir tane çalışanın hesabı ele geçiriliyor.
hı,
Ardından işte M F A'de olduğunu yine çeşitli kaynaklar söylüyor. Burada işte yine farklı bir şekilde kullanıcı ile iletişime geçiyorlar sanki B T'den arıyormuş gibi. Daha sonrasında sisteme erişim sağlanıyor. Yerel ağ taraması başlattıktan sonra S M B şehirlerden gelen PowerShell scriptlerinde de P A M'ın yönetici şifresi olduğu e, söyleniyor. Ve zaten de hani e, P A M'ın yönetici şifresiyle birlikte ele geçirilince P A M demek hani tüm zaten e, yereldeki bütün e, zaten access e, management ürünü olduğu için P A M'da ne oluyor? Bütün yetkili kullanıcının bütün erişebildiği A W S, G Suite, işte e, geri kalan bütün kullanıcıları yönetici e, yetkileriyle birlikte açılmış oluyor.
hı. GitLab da vardı galiba.
Bu da zaten her şey demek neredeyse bir teknoloji şirketi için.
Şimdi yani sen böyle sırayla anlatınca benim aklımda bunlar tabii bir e, biraz da ofansif güvenlikle de uğraşmış biri olarak böyle grafik olarak kafamda şöyle çıkıyor benim. Bir phishing var hem de M F A bypasslı.
Evet.
Üstüne Bir network taraması var. İşte üzerine bir S M B share taraması var.
Evet.
Üzerine bir PowerShell script'te access, yani bir dosyaya erişim var. Üzerine de bir PAM ürününe erişim var. Onun üzerinden de yani hatta yanlış hatırlamıyorsam galiba zaten root key'leri falan da A W S'in şeyde vardı. Yani onun üzerinden de böyle yüksek seviye erişim görüyoruz.
Evet.
Yani burada şimdi ofansif taraftan bunu çiziyoruz ama bir yandan da bunu diğer bir diğer bir gözle bakarsak, defansif taraftan baktığımız zaman sence mesela burada bu parçalar, yani parça parça en azından incelediğimiz zaman ne gibi eksikler var?
Ya buradan incelediğinde zaten bir kullanıcının e, en büyük evet şey farkındalık eksikliği var. Hadi bunu bir kenara bırakalım. Zaten e, hani kullanıcı diyoruz hani eğitimleri verilmesi ama bu insanın bir boşluk anıyla birlikte bile herkesin aslında başına gelebilecek bir şey. E, ardından senin M F A'nin birkaç kere atıldığı söyleniyor. Yani sistem üzerinden M F A birden fazla kere kullanıcıya gönderiliyor. Buradaki bir anomalinin V P N'de tes-, e, M F A'de tespit edilememesi var. Ardından yerel ağ erişim var ki büyük ihtimalle zaten, e, bu kullanıcının olmadığı bir ülkeden de olabilir bu. Varsayalım başka bir ülkeden V P N yapılıyor. Veya işte, e, saldırgan V P N yapmış farklı ülkelerden de yapıyor. Hadi bak, e, hani bu açıdan bakarsak da belki de farklı bir ülkeden gelen V P N'in tespit edilememesi var.
Hı hı.
E, ardından yerel ağ taraması gerçekleştiriliyor.
Oraya, oraya girmeden ben bir şey yapacağım sana.
Burada bir
Bir iki tane orada şeyim var. Yani benim yorumum olacak. Şimdi bence burada multifaktörün birkaç kere atılması ve onun da kullanıcı tarafından B T'ye aktarılması veya işte phishing'den verilmesi noktasında hani biraz diyoruz farkındalığı düşük olan bir kullanıcı olabilir falan diye ama burada biraz da topu güvenlik ekibine de atmak lazım.
Evet.
Ben bu konuda çünkü yani farklı farklı ekiplerle de geçmişte çalışmış biri olarak M F A psikolojik anlamda nasıl uyguladığına bağlı olarak M F A olmayabiliyor. Sonuçta sen şimdi parola yanında bir şey sürekli istediğin zaman kullanıcılar ona parola gibi müdahale, yani parola gibi davranmaya ve ona göre e, muamele etmeye başlıyor. Dolayısıyla ben burada biraz da şey görüyorum. Uber'in aslında burada kurduğu M F A sistemi ya da böyle M F A demeyelim daha büyük çerçevede erişim sisteminde de burada bence psikolojik anlamda değiştirilmesi gereken kullanıcı deneyimi hataları var. Ki bu kullanıcı birkaç tane M F A kodu aldığı zaman bunu garipsemeden B T'ye atmış. Normalde yani e, en azından benim görüşüm şu. M F A kodunun veya o M F A'in ikinci faktörün adaptif olması gerekiyor ve bunun üstüne de sürekli saatte bir, üç saatte bir istememeniz gerekiyor ki normalize edilmeme, edilmesin yani bu.
Aynen. E, tabii evet, onu teknik bir anlamda da e, konumlandırırken bir, iki veya beş taneden sonra artık atmayı bırakması, orada bir alarm üretmesi ve ne oluyor olduğunun da bir e, aslında çözümlenmesi gerekiyor. M F A'nin aynı istemciye sürekli olarak atılması da aslında bir anomali.
Evet, yani bu çünkü yani ben Uber'i sanırım full remote'a geçti veya hala uzaktan çalışıyor diye düşünüyorum. Sonuçta uzaktan çalışan şirketin ya otuz gün ya doksan gün artık politikasına veya işte hangi ülkede konumlarına göre o vergilendirmeye göre değişen uzaktan çalışma şeyleri var. Yani ol, o, olduğun ülkeden değil de dışarıdan başka bir ülkeden uzaktan çalışabiliyorsun belli süreli. Hani o yüzden kullanıcının bulunduğu ülkenin dışından bir ülkeden bağlanıp bağlanmadığının kontrolü mesela bu gibi artık full remote olan e, ortamlarda ve hani herkesin istediği yerden çalışabildiği yerlerde biraz sorunlara yol açabildiği ve false positive üretebildiği için hani çok da sağlıklı olamayacağını düşünüyorum. O yüzden hani mesela M F A'in adaptif olması ve sürekli istenmemesi ki istendiğinin yani M F A'in istenmesi durumunun kullanıcı tarafından hani bir, bir şey oldu da ben benden bu istendi şeklinde yorumlanmasını daha önemli görüyorum.
Yok tabii haklısın. Yani hani o farklı ülke değiştirdi. Hani remote çalışıyor ki Uber zaten dünyada birçok yerde çalışan olan da bir şirket.
Hmm.
Ama özellikle yetkili kullanıcıların hesapları belki takip edilirken daha farklı da takip edilmesi lazım. Yani normal standart bir kullanıcı gibi davranılırsa da aslında e, yine sıkıntıya yol açabiliyor. Yani aslında güvenliğin de farklı farklı çalışan gruplarına göre, farklı farklı yetkilere göre de belki yine e, ayrıştırılması da lazım. Ardından network taraması yapıyor demiştik, orada kaldık. Zaten e, bir tane V P N istemcisinin ağda tarama başlatılıyor olması, bunun yerel ağda yine tespit ediliyor olması lazım ki S M B share'lere yine erişildiği söylenmiş. Buradaki belki de en büyük e, sıkıntılardan bir tanesi de hard-coded olarak PowerShell script'ine e, parolaların e, ve kullanıcı bilgilerinin e, aslında yazılı olması. Ki bunda zaten çokça yazılımcılar, işte belki betik yazan diğer sistem mimarları da bunu ne yazık ki yapıyor aslında bir şeyleri kolay yoldan çözmek için ve sürekli olarak bir sisteme de giriş yapması gerektiği için belli başlı e, komutların bunlar hard-coded gömülebiliyor. E bu da P A M'ın eğer parolası olursa, ne yazık ki bir de P A M'ın olursa zaten ağ üzerinde güvenliği sağlaması için e, yerleştirilmiş bir üründe bu e, oluyor olursa zaten güvenlik toptan elden gitmiş oluyor.
Peki, peki sence burada PowerShell script'in içine o hani özellikle böyle yüksek yetkili bir kullanıcının parolasının konulup böyle erişilebilir, yani erişilebilirden kastı tabii yüksek kullanıcılar bile olsa bir şekilde erişilebilir bir dosya dizininde bulunduruluyor olmasını neye bağlıyorsun? Yani neden böyle bir davranış göstermiş?
Evet değil mi? Onu S M B share'e koymak nasıl bir şey olmuş olabilir? Belki birden çok e, kullanıcı onu kullanıyor olabilir. Hakikaten S M B share'e bunu koyuyor olmak da daha farklı bir psikoloji.
Açıkçası.
Ya benim burada düşündüğüm yani en azından böyle kullanıcılara veya işte siz geliştiricilere self-servis bir çözüm vermezseniz bu konuda, mesela örnek veriyorum, e, sizin bir ortamınız vardır. Birden fazla cloud servisine veya fiziksel ortamlarda bağlanıp otantik olabildiğiniz, mesela PAM gibi ki Uber'de varmış. E, siz pek bu PAM ürününün e, o size token veren kısımlarını wrapleyip veya işte scale edip siz kullan kendi geliştiricilerinize veya sistemcilerinize self-service bakın işte bu tara buraya istek atarsanız veya bunu bu C L I aracını vesaire kullanarak kendinize geçici token üreterek işlemlerinizi yapabilirsiniz gibi bir çözüm ver, verirseniz örneğin geliştiriciler veya şeyler de sistemciler de e, o C L I aracını veya o capability işte feature, o feature kullanarak aslında kendi yazdıkları günlük kodları bile bu şekilde self-service hizmetlerden token alacak şekilde daha rahat yazabil- yazabilirler. Bu da bu, bu gibi sorunların önüne geçer bence ve benim bir gördüğüm eksik de bu vakada mesela bu oldu.
Evet, haklısın. Doğru. Yani PAM'ı aslında diğer C L I özelliğiyle kullanmak. Yani orada hardcoded parolayı aslında gerek olmaması söylemek istediğim.
Hı hı,
Ee, hani bu noktada da hakikaten hani bu özelliği kullanmayıp belki de işte ürünleri yeterince tanımamak. Ya eminim şu da belki denmiştir. Hani Uber için demiyorum ama çoğu şirkette de yani. Ee, ben ağıma PAM, PAM konumlandırdım. İşte V P N'imde M F A var, tamam ben güvenliyim. Yani bunu diyebilecek eminim e, yani yüzlerce şirket vardır. Hatta bunlar Türkiye için konuşursak belki Türkiye'nin en büyük şirketlerini de bunun içine koyabiliriz.
hı hı,
Ee, yine dünyanın görüyoruz ki Uber'de, yani eminim bu şekilde de belki kendi içerisinde konuşulmuştur. Hani belli başlı güvenlik ürünlerini de e, satın alıyor olmak, konumlandırıyor olmak aslında sizi güvenli hale getirmiyor. Ne yazık ki bu da bunun bir örneği oluyor.
hı hı. Evet.
Ben açıkçası biraz bu açıdan da bakmak istiyorum. Hani daha yöneticilerin işte bakış açısı, ben atıyorum bir PAM aldığımda, E D R aldığımda tamam ben artık güvenli miyim? Bütün saldırıları engelliyor muyum? Bakış açısı olması. Kullanıcıların güvenliği zaten göz ardı ediyor olması, günlük işlerini, rutin işlerini e, sadece halletme odaklı olması. Ne yazık ki aslında biz güvenlikçilerin işini de bir tık zorlaştırıyor diyebiliriz. Belki de o rutin içerisinde biz de bu kadar zorluk gördükçe e, artık bakış açımızı kaybediyor olabilir miyiz diye de düşünüyorum. Sen ne demek istersin?
Ya bence de burada e, işin özü insan, süreç ve teknoloji üçüne, üçlemine dayanıyor. Yani ben bir ürünü aldım koydumdan ziyade şimdi ortada bir insan var, bu geliştirici, son kullanıcı veya e, sistemci olabilir. Onun bir ihtiyacı var. Onun bir ihtiyacının çözülmesi lazım. Bu ihtiyaç çözülürken de bunun güvenli olması lazım. E bir de ortada süreç var. Bu ihtiyacın çözümünü döktüğümüz o- ortam süreç. Bunun da güvenliğinin sağlanması lazım. Güvenlik açısından buna buna baktığımız zaman işte bu üç, üçleme bizim yapacağımız çözümü insanlarla konuşup e, onların da olurunu alarak tasarlıyor olmamız, bu süre ona göre bir süreç oturtmamız ve bu sürece uygun teknolojiyi alıp koymamız ve gerekiyorsa o teknolojiyi sürecimize uydurmamız lazım. Ben mesela hani şeye de katılmıyorum. E, son zamanlarda mesela çok scale olan sistemler için e, sistemlerde kullanılan veya böyle artık cloud native vesaire ya da fiziksel artık cloud kullanılan yerlerde işte biz bir X ürün aldık, ürünü koyduk çalışmıyor diye mesela veya işte Y ürün var aslında bize uyması lazımdı ama niyeyse uymadı falan gibi böyle yorumlar da görüyorum orada burada. Yani mesela bu da çok yanlış çünkü o ürünün amacı oradaki sorunu çözmek değil, o ürünün oradaki amacı senin sorunu çözeceğin sürece katkıda bulunmak. Bu da dediğin gibi mesela P A M ürününü alırsın veya işte X ürününü alırsın. Senin oradaki ihtiyacın belki de cloud üzerindeki bir işte A W S gibi, G C P gibi bir şeye, e, onların bir konsol ortamına veya bir dashboard'una mesela geçici bir süreliğine erişim vermek developer'a. E sen şimdi bunu C L I üzerinden wraplediğin bir araçla M F A kullanarak da yaptırabilirsin. Veya işte dediğin gibi direkt ürünü alır koyar, konfigüre eder. Bak, bak sen buradan bağlanacaksın da diyebilirsin. İkinciyi dediğin zaman geliştiriciye iş çıkartmış oluyorsun. İlkini dediğin zaman geliştiricinin hayatında hiçbir şey değişmiyor. Sen sadece ekstra bir önlem eklemiş ve bunu geliştiriciye yansıtmadan bunu yapmış oluyorsun. E bunu yapmadığın zaman insanlar da e, tabii ki insan doğası gereği her zaman kısa yolu e, arayacaktır. E, kısa yolu aradığı zaman da de gördüğümüz gibi işte PowerShell script'in içindeki parolayı sen bir şeyle koyacaktır yani.
Yani aslında bu da bir süreç yani. Sen ihtiyacını belirlemen bir süreç. Yani bu bir vakit. Ardından bu ürünü alıyorsan bu ürünü oturtman bir vakit. Bunu kullanacak yazılımcısı, sistemcisi, bunları anlatman bir vakit. E, hiçbir şirketin de bu kadar vakti yok. E, ne yazık ki de işte tam oturtulmadan e, eklenen ürünler, götürülen süreçler bir yerde ne yazık ki patlamaya hazır. Yani aslında e, hani hep şeylerden bahsediyoruz ya, yani komplike saldırılar, işte hani A P T gruplarının hani sistemlere sızış hikayeleri, hani bunlar tamam e, var, bir köşede duruyor ama sosyal mühendislik zaten dünyada e, bütün saldırıların e, en çok kullanılan saldırı yöntemi bir sisteme girmek için. Ama bir yandan da aslında çok da böyle kompleks olmayan, komplike olmayan saldırıların da hala günümüzde büyük şirketleri hacklerken aslında e, senaryolarının çok da böyle komplike olmadığını da görebiliyoruz. Yani tamam, belki bu tespit süreçleri, bu anlattığımız hack saldırısında tespit edilebilecek noktalar var ama hala da aslında hani her e, gerçekleştirilebilecek saldırılar çok da komplike görmüyorum açıkçası. Hani bu saldırıyı tabii hani şey e, demeyelim hani e, çok komplike değil diye ama yani böyle aklımıza gelen çok büyük ekstra malware'ların yazıldığı, hani sistemlerin zafiyetlerini böyle sömürüldüğü bir şey de yok açıkçası.
Yani tabii sonuçta bir e, Bir custom implant yok, bir zero day yok. Baktığın zaman yani bir phishing vakası ve üzerine sadece pivot yapılmış bir network var elimizde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle ki Twitter'da bundan yaklaşık hatırlamıyorsam iki bin yirmi yazı mıydı? Pandemi vardı o zaman da ben de aynen bir e, şey yazıyordum. E, şu üç aylık raporlar vardı ya.
Hı hı,
E, onlardan yazarken Twitter saldırısını yazmıştım. O da aynı böyleydi. Hatırlarsın Trump'ın hesabından, e, Bill Gates'in hesabından Bitcoin'le ilgili tweetler atılmıştı.
hı hı,
O da aynı bu şekilde Twitter çalışanına e, sosyal mühendislikle içeriye girildi. Ardından da bütün bu mavi tikli hesapların yönetildiği, e, uygulamanın ele geçirilmesi ve yetkisiz olarak tweet atılması olarak aslında e, gündeme gelmişti.
hı hı,
Ki bu da yine hani anlatıldığı kadarıyla öyle komplike bir malware'ın olmadığı, yine böyle bir geliştirilmiş bir zararının olmadığı bir e, saldırı vakasıydı. Yani demek istediğim yani Twitter gibi, Uber gibi şirketler de yine bu yöntemlerle, hep aslında sıkça konuşulan yöntemlerle hacklenebiliyor.
hı hı.
İstersen çok fazla da hani e, bu haftalık videoları kısa çekmeye çalışacağız. Ama ikinci konumuza geçelim. Hani bundan yeterince bahsettik diye düşünüyorum.
Tabii.
Yine ikinci konumuzda Eylül ayında yine açıklanmış olan ama Temmuz ayında dayanan bir saldırı. Bu da devletler arası bu sefer. İran'ın Arnavutluğa yaptığı bir siber saldırı. Ee, Bunu da yine kısaca istersen ben bir özetleyeyim, üzerine konuşalım. İran'a karşı hani muhalif olarak adlandırılan bir grup Arnavutluğa e, gönderiliyor diyelim. Irak, Irak'tayken e, gönderiliyor ve orada Arnavutluk'tan siber saldırılar yapmaya başlıyor İran'a. Ardından da İran buna cevap veriyor ve Arnavutluk bunları barındırdığı için bu e, kesimi oradaki e, devlet sistemine İran saldırıda bulunuyor ve sistem neredeyse hani hizmet veremeyecek hale geliyor. Bunun üzerine de yapılan araştırmalar sonucunda ki olay Temmuz ayında geçiyor, e, açıklanması Eylül ayı. Buradan da anlıyoruz ki saldırının tespiti yaklaşık hani kimin yaptığı, bunun araştırması iki ay sürmüş. Hani İran devletinin olduğu ortaya çıkıyor ve e, İran'la Arnavutluk İran'la bütün siyasi ilişkilerini koparıyor. E, bütün e, elçilik çalışanlarını falan geri çağırıyor. Hani bu da aslında siber saldırının yine ülkeler arasındaki başka bir boyutu. Hani hep bahsediyoruz işte e, normal konvansiyonel savaşın e, yanında bir de siber savaş var diye. Aslında bu da en büyük siber, ülkeler arası siber saldırılardan birine örnek. Buna ne demek istersin?
Bunları artık böyle son yıllarda artık iyice bu siber güvenlik olaylarının ülkeler arası ilişkileri, işte hatta şirketler arası bile ilişkileri etkilediğini görmeye başladık. Ben hatırlıyorum yazılım, yazılım okurken Bizim hocalarımız o zamanlar şey derdi mesela doksanlarda, iki binler başında böyle hatalı yazılımlardan doğan uçak kazaları veya hastane vakalarında hiçbir zaman yazılımcılar sorumlu tutulmazmış. Çünkü o zamanlar sorunların temelinde yazılım görülmüyormuş. Daha çok işte u- uçağı uçuran pilot veya işte o hastanede ona bakan hemşire vesaire doktor görülüyormuş. Ama son zamanlarda, evet, evet.
Ya da mekanik hata ya da mekanik hatalar görünüyor.
Son zamanlarda baktığımızda artık böyle ya- yani siber güvenlik odaklı olaylara ve bunların sonuçlarına sanırım artık böyle şey zamanlarına geldik yani böyle soyut yani sonuçta bu yazılım ve bu gibi konular her zaman insanlar için soyut kalmıştır ve bunun içine doğmayan insanların da mesela anlaması zor bir konsept olmuştu. Sanırım son zamanlarda artık iyice görüyoruz ki bu konseptler yani bu soyut konseptlerin e, sonuçlarının ne kadar ciddi olabileceğini insanlar yavaş yavaş böyle içselleştirmeye başlamış.
Evet, kesinlikle. Yani aslında yaptığımız iş de güvenlik işi biraz soyut. Ee, yani bir, e, hani siz bir önlem alıyorsunuz ama siz her ne önlemi alırsanız alın yine bir e, veri sızıntısına uğrama, uğrama ihtimaliniz var.
Hı.
Hani
Ya mesela bu konuda en çok verilen örnek Stuxnet'tir ya. Herkes bir bahseder Stuxnet'ten. Bence o olay ve onun bu kadar gündem olması bu içselleştirme sürecini başlattı diye düşünüyorum ben. Çünkü yani trajikomik bir şekilde o da İran'ın başına gelen bir şeydi ve günümüzde de artık görüyoruz ki İran'ın yaptığı şeyler tarafından yine böyle olaylar günümüzde çıkıyor.
tabii aynen biraz da artık şey de ya şaşırmama noktasına da geldik diye düşünüyorum Mertcan. Hani bir siber saldırı oluyor, veri sızıntısı oluyor. Aa, o firmada mı veri sızıntısına uğramış? Hani bugün daha işte dün ve bugün e, yayınlandı. Ferrari'nin yine yedi gigabaytlık bir verisinin sızdığı söyleniyor ama firma reddetti diye biliyorum böyle bir şeyi. Bakın yani artık hani hacklendi diye bir haber çıkması her şirket için çok olası bir şey yani. Hani onu tespit etmek de çok şey, e, iyi bir araştırma gerektiriyor. Hani sızdı ama nereden sızdı? Mailden mi sızdı? Benim sistemime yetkisiz erişim oldu? Yoksa işte benim çalışanım kendi özel bilgisayarından mı benim verilerimi sızdı? Yani her türlü ihtimal var. Aslında çok geniş bir ölçekte e, güvenlik alınmaya çalışılıyor ve hani hacklendi ifadesi de aslında biraz çok geniş bir ifade. Hani hacklendi ama ne veriler sızdı? Hani nereye giriş oldu? Bunları da aslında çok yine soyut ve e, şey kalıyor diye düşünüyorum.
Katılıyorum.
E, bugünün yine hani en sonda e, yine başlık olarak bakarken ben de neleri konuşalım diye e, bakarken yine Exchange'in bir zafiyeti geçen hafta yayınlandı Zero Day olarak. Daha Microsoft tabii patch'ini geçemedi ama mitigation önlemlerini e, yayınlamaya başladı. Hani Exchange geçen sene de e, çok fazla zafiyet çıkartan e, ve önemli derecede büyük e, R C'ye yol açan zafiyetler çıkartan bir e, yapıydı. Yine bu sene de görüyoruz ki aynı şekilde Microsoft devam ediyor. Yargılanacaksın Bill Gates diyerek. Sana atayım topu burada.
Yani sence Microsoft'un bu şekilde böyle büyük çaplı zafiyetleri sistematik olarak çıkarıyor olması ve aynı süreç veya dönem içinde baktığın zaman Apple'ın veya yani Apple demeyelim de macOS'in veya Linux'un e, Windows'a veya Windows servislerine nazaran daha zafiyet çıkarıyor olması sence neye bağlıyorsun sen?
Yani ben Microsoft acaba, yani şöyle diyebiliriz. Belki Microsoft kendi Azure'una mı yönlendirmeye çalışıyor? Office üç yüz altmış beşe geçin hadi artık Exchange'i bırakın mı demek istiyor. Açıkçası bu olabilir. Yani ben de buradan şuna geçeceğim sana topu yine bırakmadan, e, senin fikrini almadan. Yani evet hep diyoruz yani benim verim gizli, benim sunucumda kalsın. Hani bu çok önemli aslında Rusya-Ukrayna savaşında da gördük. Bir anda cloud sağlayıcısı hizmeti keserse verilerden de olabilirsiniz ama yani imkanı olan herkesin aslında cloud servislerine geçiyor olması lazım. Hem e, bu işin sürdürülebilirliği, güvenliği açısından da. Hani belki bu da denebilir. üç yüz altmış beşe geçmeye mi zorluyor acaba Microsoft? Sen ne dersin?
Ya ben bu konuda yani çok detaylarını bilmediğim için şimdi zafiyetin ne- nereden çıktığıyla alakalı yani uygulama geliştirme süreçleri içerisinde olan bir sistematik eksiklik mi diyeyim ne diyeyim bilemedim. Çünkü hani Windows'ta da düzenli çıkıyor bu şekilde zafiyetler. Yani zaten patchleri okuyup patchlerin arasında diff alıp reverse deyince az çok görülüyor neyi değiştirdikleri, ne yaptıkları falan.
Aynen. Zaten o da ayrı bir saldırı yöntemi. Neye patch geçtiler? Hadi patch, e, yama yüklemeyenlere saldıralım da ayrı bir saldırı tipi.
Ama yani belli gö- görülüyor ki bu gibi zafiyetler hayatımızda kalmaya devam edecek ve hani Zero Day olmasından mütevellit biraz da böyle e, gösteriyor ki bu gibi servisleri riskini ona göre görüp ayarlayıp ona göre muamele etmek lazım.
Öyle öyle. Aynen. Yani dediğim gibi hani geçen senede çıktığında işte Office üç yüz altmış beşte olanlar, hatta yılbaşında çıktı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam tam yılbaşı gecesi mi ne çıkmıştı? Yani tam o yılbaşı dönemi, bu iki bin yirmi bir yirmi ikiye bağlayan zaman tam böyle tatil dönemi vesaire. Tam yine Exchange'de dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam çıktı zafiyet. Herkes e, yeni yılda böyle patch geçmeye, işte zafiyetin yamasını yapmaya çalışıyordu. Ama Office üç yüz altmış beşte olanlar yine rahattı diye düşünüyorum. E, ki mesela geçen sene de e, web tarafında yine adından söz ettiren zafiyetler de çokça çıkmıştı. E, hani bu dediğin gibi bu zafiyetler hep artık yaşayan bir süreç olmaya devam edecek. Ee, önemli olan hakikaten bunun için senin bahsettiğin o insan, süreç, teknoloji, bunları çok iyi kurguluyor olmak lazım. Yoksa e, sizin ne kadar teknolojiniz olursa olsun bu teknolojiyi yönetecek bilgi kaynağı, bilgi birikimi, insan kaynağı yoksa hakikaten yani olsa da bir şey fark etmez. Harcanan paralar. Veya insan kaynağınız var, teknoloji yok. Çünkü siber güvenlik de hani pahalı bir iş yani. Oturtmaya çalışırsanız eğer tamamen e, ciddi bütçe ayırmanız gereken de bir iş. E, bunu işte dengesini kurmak, o vizyonu oturtmak lazım. En sonunda şunu söyleyerek ben sana bırakabilirim.
Hakikaten güvenliğin, hani senin hep o Amazon videolarında da bahsettiğin, yani üst taraftan geliyor olması lazım. Yoksa alt taraflardan sürekli üstte bu yapılmalı, bu yapılmalı dendikçe hakikaten yıpratıcı bir süreç oluyor. Üstten geldiği takdirde kabul görüyor diyebiliriz. Sana bırakayım sözü.
Ya, cloud ve yönetilen servislerin kullanımı konusunda biraz sana katılıyorum. Çünkü sonuçta bu zafiyetlerin veya ilk yamanın ya da işte tespit noktasında e, bilgili olacaklar onlar olduğu için yani kendi cumanı veya hafta sonunu yakmaktansa <laughs> başka birinin haftalık parasını verip başkasının hafta sonunu yakıyor gibi bir şey oluyorsun. Yani sonuçta ben de bizim taraftan da bildiğim üzere yani Sev bir diyorlar ona işte en yüksek e, derecede alarmlar. Böyle bir şey olduğu zaman bütün işte mesela cloud tarafı teyakkuza geçiyor hemen. Bunu nasıl patchleriz, nasıl tespit ederiz, acaba müşterilerin başına bir şey geldi mi, nasıl görürüz vesaire bunun üzerine çalışıyorlar. Yani bunlar.
Ya aynı zamanda çok pardon, hani çok kısa bir ekleme yapacağım.
Hı hı.
Hani burada tamam cloud'a managed servisleri hani geçmek e, dediğimiz gibi hani çalışan için iyi, hani bunu direkt cloud'a eskale etmiş oluyorsun. Aynı zamanda teknoloji şirketi olmayıp, teknoloji şirketi olmayıp buna bir insan kaynağı ayıramayacak şirketler için de iyi.
Hı hı.
Yani onlar tamamen artık riski elimine etmek için bu yöntemi kullanmak iyi.
Hı hı.
Ve yine gizli bilgi, yani hani e, projeleriyle ilgili çok kritik bilgisi ne içermeyen hani mail ortamı gibi işte hani içermediğinden eminse hani bu çeşitli servisleri oraya taşımak da yine mantıklı diye düşünüyorum yani. Artık yani çünkü bu
Evet yani u- uzmana uzmana bütçe ayıramayacaksan evet servise bütçe ayırmak her zaman e, daha şey oluyor kullanılır.
yani tabii Batı biraz daha cloud'a yöneliyor yani her zaman öyle olmuştur. Hani Batı oraya gidiyor. Ee, yine dediğim gibi tabii hani bu devletler arasında da yine kriz çıkmadığı müddetçe kullanılabilir bir şey ama hani çok büyük yapılar için de aslında mantıklı. Mertcan çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel, keyifli video da, e, keyifli bir video oldu. Hani haftalık böyle değerlendirmek hem aslında haberleri takip etmek, derinlemesine araştırmak bizim için de iyi olur. Umarım hani izleyenler de keyif alır. Aynı zamanda her hafta olan bu olaylar üzerinden hani nasıl önlemler alınabilir, bakış açısı nasıl olmalı bunları da konuşuyor oluruz zaten. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz için sizlere de çok teşekkürler. Haftaya yeni bir video ile görüşmek üzere.
Ben de global olduğunu hatırlıyorum ama yani buralarda hiç kimsenin bahsettiğini görmediğim için yani bana bir enteresan geldi o yüzden.
O, o yüzden mi Uber e, hackleniyor diyorsun?
<laughs> Evet.
E, buraları kesiyorum tabii. Tamamdır. Başlamıştır diyorum. Sonra Uber'e geçiyoruz o zaman. Mertcan.
Buradayım kanka.
Ha, tamam ben de kesildi mi sandım.